Eve, eve gidince bir saat telefon oynama iznim var. Günde bir defa abur cubur iznim var. Anlaşalım. Söz mü?
Söz.
Bir daha abur cubur yemeyeceksin. Sadece günde bir defa yiyeceksin değil mi?
Tamam. Evet.
Söz mü?
Söz.
Telefon günde bir saat mi?
Evet. Söz.
Bak bunu kayda alıyorum unutma diye. Bu videoyu sana göstereceğim.
Tamam.
Eğer çok yersen seni tekrar hastaneye getiririz.
Tamam. Tamam.
Yemek yiyeceksin söz mü?
Evet.
Ne yemeği yiyeceksin?
Ee, matayla.
Makarna mı?
He.
Bu mu? Bu kadar mı?
Bir de başka
Yeni yeni şeyler deneyeceğim. Söz mü?
yeni yeni şeyler yiyeceğim. Yeni yeni şeyler söyleyeyim mi sana?
Hı.
Tarhana çorbası, fasulye çorbası ya da ta- tarhana çorbasını geçeyim biz. Tarhana çorbası biraz kötü oluyor.
Benim yaptığım güzel oluyor ama kabul et.